Değerli arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Arkadaşlarım, sizlere Barış Yayınları'nın geçen yılki basımı olan trigonometri fasikülünden gerçekten iki adet harika mı harika bir trigonometri sorusu buldum. Vakit kaybetmeden hemen sorularımızı okuyup çözmeye başlıyorum. Şekildeki O merkezi birim çembere D1 doğrusu A noktasında, D2 doğrusu T noktasında teğettir. TOA açısı alfa olduğuna göre ABT üçgenin alanını veren ifade hangisidir? Şimdi üçgenin alanını alfa cinsinden istiyor. Şimdi arkadaşlar böyle bir soru, buna benzer bir soru. Zorluk olarak da bu tarz bir soru ben kesinlikle sınavda bekliyorum. Daha da zor gelebilir mi? Zannetmiyorum. Bu ayar gelir en fazla. Şimdi arkadaşlarım bakın. Bu birim çemberse 1'e 1. Dıştan teğet olduğu için hemen bunlar birbirine eşittir. Doğru mu? Çemberin özelliği. Şimdi arkadaşlar bakın, teğetin olduğu yerler teğete inen yarıçaplar diktir. Bakın 90, 90 alfa dörtgenin iç açıları toplamı 360'tır. Buraya ne kaldı arkadaşlar? 180 eksi alfa kaldı. Doğru mu? Şurası dışarıdan göstereyim. 180 eksi alfa. Peki ben başka neyi biliyorum? Bakın. Şimdi TBA üçgeninin alanını istiyor çünkü benden. Şöyle bir şey çeksem. Bakın burada TBAO dediğim değer deltoid midir? Deltoid'tir. Deltoid de şu köşegen aynı zamanda açıortaydır arkadaşlar. Deltoidin özelliği. Burası alfa bölü 2. Burası alfa bölü 2. Bakın şuraya odaklanmanızı istiyorum. Burayı göstereyim şöyle. Bakın şu üçgen. Şu üçgene. Yani BOA üçgenine odaklanmanızı istiyorum. Arkadaşlar bu BOA üçgeninde karşı bölü komşu tanjanttır. Dolayısıyla şurası tanjant alfa bölü 2 gelir mi? Dolayısıyla bakın burası da tanjant alfa bölü 2 geldi. Bakın bu TBA üçgeni dışarı taşımak istiyorum. Şöyle. Şöyle dışarı taşıyayım. BTA üçgeni. B açısı 180 eksi alfa. T açısıyla açıları bilmiyorum pardon. TB uzunluğu tanjant alfa bölü 2. BA uzunluğu tanjant alfa bölü 2. Bakın burada sinüs alan formülünü yazabilirim. Buradan sinüs alan formülünü yazarsam arkadaşlar 1 bölü 2 çarpı tanjant alfa bölü 2 çarpı tanjant alfa bölü 2 çarpı sinüs 180 eksi alfa ile indirgersem direkt sinüs alfa gelir. Hocam ne yapacağım? Bakın 1 bölü 2 çarpı tanjant alfa bölü 2 yerine ben sinüs alfa bölü 2 bölü kosinüs alfa bölü 2 çarpı sinüs alfa bölü 2 bölü kosinüs alfa bölü 2 çarpı sinüs alfaya da yarım açı uygularsam 2 çarpı sin alfa bölü 2 çarpı Kosinüs alfa bölü 2. Hatta şıklarda bakın tanjant alfa bölü 2 var. Demek ki bir tanesini açmamışım. Bir tanesini geri bırakayım. Tanjant alfa bölü 2 yazayım. Bakın şu 2 şu 2 yer. Bu da bunu yer. Doğru mu? Şöyle. Sin alfa bölü 2 ile sin alfa bölü 2'yi çarparsanız sin kare alfa bölü 2 çarpı bir de ne var arkadaşlar? Tanjant alfa bölü 2 var. Sin kare alfa bölü 2 çarpı tanjant alfa bölü 2 dersem cevap Adana olur. Arkadaşlarım benden farklı bir şekilde çözen varsa muhakkak yorumlara yazsın. En azından bir etkileşim olur. Diğer arkadaşlarımız da ben de farklı bir çözüm görmüş oluruz. Soru bence gayet güzeldi. Sınav ayarındaydı. Şimdi ikinci soruya geçiyorum. İkinci soru bundan, yani bunun kadar zor değil. Ama ikinci soruda size öyle bir taktik vereceğim ki arkadaşlar. Gerçekten taktiği seveceksiniz ikinci soruda. Belki çoğunuzun bilmediği bir taktik. İlk defa duyacağı bir taktik vereceğim. Tabi bilenler de vardır illaki. Bilmeyenler de öğrenmiş olacak. Şimdi aşağıda bir bankanın karşılıklı iki duvarına bulunan güvenlik kameraları gösterilmiştir. Her iki kameranın görüş alanı sarı boyalı bölgeyle belirtilmiştir. DC eşittir AB eşittir A eşittir 0,6. Şimdi bakın DC uzunluğu 0,6. AB uzunluğu 0,6. AE uzunluğu 0,6. CFD 45 derece. Bakın EAC üçgenine odaklanın. Ben buraya alfa dersem, DCB üçgeninde buraya da beta dersem, ben biliyorum ki şurası 2 iç bir dıştan alfa artı beta. Ben buradan tanjant 45'ten toplam farktan gidebilirim. Yani tan 45 tan alfa artı beta. Tanjant 45 eşittir tanjant alfa artı beta. Tan 45 1'di. Peki burası da tan alfa artı tan beta bölü 1 eksi tan alfa çarpı tan beta değil mi arkadaşlar? İşte burası 1'miş. Tanjant alfa 0,6 bölü, değil mi? Hatta onları hemen yazalım. 0,6 bölü 0,6 artı x. Tanjant beta ne arkadaşlar? Karşı bölü komşu. 0,6 bölü x. Tanjant beta da olur. Şimdi yerine yazıp buradan bulurum. Buradan hiçbir problem yok. Buradan x'i çekerim. Yani tanjant alfa gördüğüm yere bunu, tanjant beta gördüğüm yere bunu yaparım. Biraz uğraştırır beni. Payda eşit demektir. 4 işlemde falan derken elinde sonunda x'i bulurum arkadaşlar. Bu uzun yol. Bunu zaten %99'unuz bunu görmüştür ve buradan gitmeye çalışmıştır. Şimdi bir de kısa yolumuz var. Bir taktik arkadaşlar. Bunların ispatı uzun. Sadece hatırlatmak babından ispatsız bir şekilde taktiği vereyim. Değerli arkadaşlarım, iki tane açının tanjantlarının değeri Şöyle söyleyeyim. İki tane açının tanjantlarının birinin tanjant değeri 1 bölü 2, diğerinin tanjant değeri 1 bölü 3 ise bu açıların toplamı 45 derecedir. Ne demek hocam? Atıyorum tamamen. Tanjant alfa eşittir 1 bölü 2 ya da 1 bölü 3 olabilir. Tanjant beta eşittir 1 bölü 3 ise alfa artı beta 45 derece olmak zorunda. Böyle bir taktiğimiz var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir deneyelim bakalım. Mesela tanjant alfayı 1 bölü 2 diyebilmem için ne vermem lazım buraya? 0,6'yı 0,12'ye bölmem lazım. Yani x yerine ne yazmam lazım? 0,6 yazmam lazım. Acaba öyle yazdığım zaman olur mu? 0,6 yazarsam bakın burası ne geldi? 1 geldi. Olmaz. Birisi 1 bölü 2, birisi 1 bölü 3 olacaktı. Peki ben şimdi buranın 1 bölü 3 olmasını istersem 0,6'yı 0,18'e bölmem lazım. Buraya 0, ne vermem lazım arkadaşlar? 18 olabilmesi için 1,2 vermem lazım. 1,2. Dolayısıyla bakın burası da 1,2 olur. Burası 0,6 bölü 6 0,6 bölü 1,8. Aynen 0,6 bölü, ha doğru yaptım değil mi? Ha, bir an için sanki işlem hatası yapmışım gibi geldi. 0,6 bölü 1,8'den burası 1 bölü 3 gelir arkadaşlar. Burası 0,6 bölü 1,2'den 1 bölü 2 gelir. Bakın oldu mu? Oldu. 1 bölü 2 ile 1 bölü 3 geldi. Toplamlarda 45 mi? 45. Dolayısıyla bu açımız, yani şu uzunluğumuz x değerimiz ne gelmek zorunda arkadaşlar? 1,2 gelmek zorunda. Umarım çözümüm sizler için açıklayıcı faydalı olmuştur. Bu taktiği ilk defa görenler yorumlarda da kendilerini belirtirlerse çok mutlu olurum, çok sevinirim. En azından ne kadar çok faydam dokunmuş onu görmüş olurum arkadaşlar. Arkadaşlarım kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Her birinize kolaylıklar dilerim.